Merhaba dostlar. Bugün sizinle sıra dışı bir konuyu paylaşacağım. Birçok insanın duymuş olduğu bir kişilik bozukluğunu anlatacağım. Hazır mısınız? Şizoid kişilik bozukluğu, gizemli ve anlaşılması zor bir durumu ifade eder. Bu bozuklukta bir kişinin dünyası biraz farklı çalışır. Şimdi bazı belirtilerine bir göz atalım. İlk belirti, duygusal soğukluktur. Şizoid kişilik bozukluğu olan bireyler, duygusal ifadelerde kısıtlı veya hatta yok denecek kadar azdırlar. Empati kurmakta zorluk çekerler ve duygusal tepkileri sınırlıdır. Bir diğer belirti ise sosyal geri çekilmedir. Şizoid kişilik bozukluğuna sahip insanlar genellikle yalnızlık tercih ederler. Sosyal etkileşimler ve ilişkiler sınırlıdır. Diğer insanlarla ilişki kurmaktan kaçınırlar ve sosyal etkinliklere katılmakta isteksiz olabilirler. Üçüncü belirti, ilgisizliktir. Şizoid kişilik bozukluğu olan bireyler genellikle başkalarıyla olan ilişkilerde veya aktivitelerde ilgisizdir. Sosyal etkinliklere veya hobilerine sınırlı ilgi gösterirler. Son olarak, duygusal yakınlıktan kaçınmadır. Şizoid kişilik bozukluğuna sahip bireyler, ilişkilerde derin duygusal bağlardan veya duygusal ifade paylaşmaktan kaçınırlar. Şizoid kişilik bozukluğu, karmaşık ve anlaşılması zor bir durumdur. Ancak bu belirtileri fark etmek ve anlamak, bu kişilere daha iyi destek olmamızı sağlayabilir. Bugün bu ilginç konuyu sizinle paylaşmak benim için harikaydı. Umarım daha fazla insanın anlayışını artırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.